Merhabalar. Bu canlı yayına ve 8 tane şamanizm gerçekliği hakkındaki kitapları yazmamda beni teşvik eden sevgili Funda Akyol'a buradan çok teşekkür ederim. Sevgili astrolog Funda Akyol'a çok teşekkür ederim. Astrolog derken bizim zaten karşılaşmamız asla tesadüf değildi. İnsanlar asla birbirleriyle tesadüfen karşılaşmaz. Enerjilerinin kutupları vardır. Onlar kutuplar birbirini çeker. Bugün konu olarak insanlığın varoluşundan bahsetmeyi ilk bölüm olarak ele aldım. Sebebine gelince ben bir şamanım. Şaman deyince aklınıza ne gelir bilmiyorum. Üstü başı yırtık pırtık derilerle, kafasında sarık türü bir ört şapkayla ve boynunda kemikler asılı, elinde de asası olan yaşlı maçlı biri gibi düşünebilirsiniz. O değişti. O böyle değil. Neden böyle değil? Biz çağa ayak uydurduk, zamana ayak uydurduk. Yaşadığımız kültürlerin yaşam şartlarına uyaraktan görüldüğü gibi gömlek vesaire. Yani çağın gereksinimini uygun giyimlere alıştık. Gerçek söylenecek olursa şamanizmi sosyal medyalarda o kadar anlatımlar var, o kadar rivayet hikayeleri var ki şamanizmi büyücülük gibi gösteriyorlar veya bir dinlerle bağlantılıymış gibi, dinlerin bir parçasıymış gibi veya belli bir ırklara aitmiş gibi, onların yaşam tarzıymış gibi gösteriyorlar. Sanki büyücülük, muskacılık gibi lanse ediyorlar. Şamanı da maalesef ki karnaval şovmeni gibi yansıtıyorlar. Öyle değil mi? Ve bunu kullanan çok da insan var. Neden var? Ben şamanım deyip büyü yapan, muska yapan, ne bileyim yaptığını söyleyen, işte birleştiririm, bağlaştırırım, ayırırım, toplarım, düzeltirim falan gibi hikayelerle insanların cüzdanını boşaltan çok medyatikler var. Ben medyatik olmak istemediğim için YouTube'da yayınladığım videoların hepsinde hiç kendimi göstermedim. Dedim, benim medyatikliğe ihtiyacım yok. Benim paraya ihtiyacım yok. Benim parayla ihtiyacım olmaz. Sorunum yok. Zengin değilim. Varlıklı değilim. Ama olanıyla yetinebilirim.
Ben mutluluğu buldum. Ben hayal etmeyeceğim, hayal edemeyeceğim bir yaşantıyı yaşadım. Ha ben bunu yapmadıydım, ben bunu keşke yaşasaydım, yapsaydım diyeceğim bir yaşantım olmadı. Şimdi size aktaracağım ilk önemli şey, YouTube'da benim videolarım var. Şamanizm gerçekliği hakkında. Lütfen onları takip edin. Yani takipçi olmazsanız da, abone olmazsanız da mutlak ve mutlak o videoları seyredin. Neden derseniz, o videolarda siz seyrettikten sonra bedensel varlığınızın sebebini bulacaksınız. Bu dünyaya neden geldim? Neden benim bir amacım yok mu? Neden ben gelip de çocuk bir anne babanın birleşimiyle var olup, doğup, büyüyüp, çalışıp, evlenip, çoluk çocuğa karışıp, emekli olup ölmek mi sadece bu yaşam? Asla değil. Asla bu dünyaya böyle gelmediniz. Sizi yaratan bir Tanrı var, bir Rab var. Siz ister Tanrı deyin, ister Rab deyin, ister Ulu deyin, ister ne derseniz deyin, bir yaratan var. Ama bu asla asla şamanizm din anlamında değildir. Şamanizm din değildir. <clears throat> Şamanizm doğayla insan arasındaki bir terazidir, bir dengedir. Yani bir şarlatanlık değildir, bir büyücülük değildir, bir ne bileyim sihircilik falan değildir. Ha o büyü, muska vesaire yapan salaklar bana yapsınlar da ben bir göreyim bakayım. Hani bana bir etki etsinler. Ben onu bir göreyim. Ben onun cevabını vereyim veya benim karşıma çıksınlar. Muska, büyücülükte, büyücülük, muskacılık, şamanizmde var mıymış? Şamanizm yaşarken yaşatma felsefesidir. Biz ne yapıyoruz? Yaşarken yok ederek yaşıyoruz. Torunlarımıza, geleceğimize bir şey bırakmadığımız gibi dünyayı kirletiyoruz. Sentetik ve kimyasal yaşam yaratıp organiğin dışına çıkaraktan mutasyona uğruyoruz. İnsan bedeninden farklı bir varlığa dönüşüyoruz. Bunu kimse henüz farkında değil. Biz ilaçlara yönelmişiz. Doktorlardan medet umuyoruz. Ondan bundan medet umuyoruz. Oturuyoruz, Allah'ım beni kurtar diyoruz. Hayır, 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 hayır. Sen bir şey yapmazsan Allah Teala veya Tanrı veya Rab ne dersen o sana bir şey vermez. Asla o sana bir şey vermez. Ha biz yine konumuza gelelim. Önce bu kadar açıklamadan sonra ben kendimden bahsedeyim.
Ben 21. kuşağın son torunuyum. Benim kökenim Altaylardan sürülerekten, yani sürülmüş. Neden sürüldüğüne de gelecek olursak, şamanizmde şaman halkları her türlü teknolojiye, ilime, bilime, gök bilimine, matematiğe, sanatsal faaliyetlerin hepsine sahipti. Bugüne kadar bize anlatılan yalanların çoğu mitolojik hikayeden ibaret. Nedenine <clears throat> gelince ben size bir açıklama yapayım. Bize hala piramitlerin Mısırların yaptığını inanıyoruz değil mi? Çünkü bize öyle inanmamızı sağladılar. Mu kutasına inanmamızı sağladılar. Atlantis'e inanmamızı sağladılar. Mayalara, İnkalara inanmamızı sağladılar. Yunan mitolojisine inanmamızı sağladılar. Çünkü içinde yaşadığımız yönetimler geçmişi kapatıp, gölgeleyip kendi tarihlerini yazarak, yansıtarak bizleri yetiştirirler. Ben bu bilgileri Şamanizm Yaşam kitabından alarak size aktarabiliyorum. Bunlar asla bir hikaye, rivayet vesaire değil. Benim atalarım, ben 21. kuşağın son nesliyim. 21. kuşak derken baba, dede, baba, oğul. 3 ömürden bahsediyor. 21 artı 3, 63 insan ömrü. Araştırdım. Benim kökenim Altaylardan Karadeniz bölgesine gelmiş. Oradan da benim ailem Ankara'ya yerleşmiş. Ben bu zamana kadar bu bilgilerin içinde yoğrulurken torunuma aktarmayı düşündüm. Maalesef ki torunumla benim aramda yaş farkı var. Benim de ölüm aklıma geldiği için bu bilgilerin açığa çıkması, birileriyle insanlıkla paylaşılması gerekiyor. Neden derseniz, yaşarken yaşatılmalı, yaşarken yok edilmemeli. Hani Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var. Bindiği dalı kesiyor. Biz şimdi öyleyiz. Öyle bir yaşam yaşıyoruz. Dünyayı kirletiyoruz, suyu kirletiyoruz, toprağı kirletiyoruz, ormanı kirletiyoruz, havayı kirletiyoruz. Ve biz insanlığımızı kaybedip mutasyona uğruyoruz. Bugün daha gerilere gidecek olursak bir 500 yıl önceki insan, yaşayan insan, tarihsel bilgilere bakın. Elinizde sosyal medyalar var. Uzun ömürlü, sağlıklı, iri yapılı insanlar vardı. Oysa şimdi var mı?
Yani 60, 70, hele 40'ından sonra ilaçsız yaşayan insan ben görmedim. Diş macunu kullanıp da dişine dolgu protez yaptırmayan bir insan görmedim. Şampuan kullanıp da saçı dökülmeyen bir insan görmedim. Kozmetik kullanıp da yüzü güzelleşip, vücudu güzelleşip sağlığına kavuşan bir insan görmedim. İğne ilaç kullanıp da sağlığına kavuşup sağlıklı ömrünü devam ettiren bir insan görmedim. O ilaçları kullanaraktan ölüp gidiyoruz. Ömrümüz tabii kısalıyor. Hastalıkların sahibi oluyoruz. Bunların hepsinin anahtarı şamanizm kaynağında var. Şamanizm Gerçekliği kitabında kaynağında var. Şimdi <clears throat> Şamanizm Gerçekliği kitabı der ki, ben kısa bir not aldım buraya. 3 adet 3 milyon yılın 3 milyon katından bahseder insanlığın varoluşunu. Artık bunu siz düşünün. Bizler enerjinin maddeye dönüşmüş haliyiz. Nedenine gelince, dinleri karıştırmayalım. Din konularına girmiyoruz burada. Siyasi konulara da girmiyoruz. Zaten bu ikisini konuşmaya başladığın zaman mutlak karşındaki zıt fikirdir. Sana mutlak bir zıt çıkacaktır. Seni onaylamayacaktır. Zaten bize aktarılan bilgiler de tarihsel araştırmacılar, bilim insanlar bilmem ne bilmem hepsinin araştırmaları da zıttır. Biri diğerini onaylamıyor. O kendi tezini savunuyor. Ha diyor bu Mayalar vardı. Öbürü kendi tezini savunuyor. Bu İnkalar vardı. Öbürü bilmem Atlantis'i savunuyor. Öbürü bilmem. Ya böyle bir şey yok. Tek bir şey var. Bizden önce burada yaşayan farklı bir canlı türü vardı. Ve çok gelişmiş türler vardı. Bunlar dünyayı bırakıp gittiler. Sanmayın ki 65 milyon yıl önce meteor düşüp de ne hikmetse sade dinozorları yok etmiş. Ve diğer canlılar yaşıyormuş. Sadece dinozorlar yok olmuş. Buna inanıyor musunuz? Ya da Mısırlıların piramitleri yaptığına mı inanıyorsunuz? Yani dünyanın başka bir yerindeki piramitleri görmüyor musunuz? Sosyal medyalardan bir araştırın. Dünyanın her tarafında piramitler var. Her tarafında, ormanlarında, çölünde, <clears throat> Amazonlarında, Amerika'nın bilmem neresinde, Rusya'nın bilmem neresinde, Uzak Doğu'nun, Batı'nın, Çin'in neresinde, her tarafında bir Tarihsel geçmiş bir kalıntı var. Ama ne yapıyor tarihçilerimiz, araştırmacılarımız? Ha bunlar Mayalardı diyor. Öbürü kalkıyor bunlar diyor Atlantisliler diyor. Öbürü kalkıyor İnkalardı diyor. Ya bir şeye bağlamaya çalışıyorlar. Ya bunlar gerçek değil. Ha size şunu söyleyeyim. Bakın sosyal medya elinizin altında 10 tane bilgi toplayın aynı konu hakkında. 10 tane bilginin ortak noktasını bulun ve kendi fikrinizle onu tartın. Gerçeği siz bulacaksınız. Ben size bu dediğim zaman bu değil. Yani bize öğretilenler bu denmiş hep. Biz hep o buya inanmışız. Şimdi canım kardeşlerim, bizler dünyaya geldiğimizde evet dinlerin söylediği gibi topraktan var olduk. Yani evren bir enerji, evren, kuantum, artık kainat, siz ne derseniz deyin. Hepsi bir enerjidir. Her şey bir enerjidir. Uzayda gördüğünüz, evrende gördüğünüz o yıldızlar, uydu şeyler, uydu, yıldızlar hepsi enerjidir. Biz de enerjinin maddeye dönüşmüş haliyiz. Dünya coğrafyasında ki iklimlere uygun olarak enerjiden maddeye dönüşmüş halimiz. Afrika'da işte zenci olmuşuz. Arap Yarımadası'nda Arap rengine, koyu rengi almışız. Amerika'da farklı bir renk almışız, cins almışız. Rusya'da farklı bir bedensel yapıya sahip olmuşuz. Uzak Doğu'da da çekik gözlü vesaire vesaire farklı bir yapıya sahip olmuşuz. Yani yaşadığımız coğrafya üzerinde oranın yaşam şartlarına uygun maddeleşmişiz. Enerji maddeye dönüşmüş haliyiz. Şimdi bizde iki şey var. Birincisi beden, ikincisi ruh. Bu beden, ruh bedenden çıktığı zaman bedeni toprağa vermek mecburiyetindeyiz. Veriyoruz. Hep çoğu dinler veriyor. Bu arada ben 127 dini araştırdım. Kimi yakıyor, kimi işte saklıyor, kimi vesaire yapıyor, kimi mumyalıyor vesaire vesaire vesaire. Bunları ben özet geçeceğim ilk bölümde. Sonraki bölümlerde geniş geniş konuşabiliriz. İlk insan var olduğunda aptal değildi. Bize anlatıldığı gibi mağara insanı da değildi. İsteseydi şimdiki gibi 10 katlı binalar, plazalar, gökdelenler yapabilecek teknolojiye sahiptiler. Neden yapmadılar?
Sen yalan söylüyorsun. Neden yapmadılar diyebilirsiniz. Emin olun ihtiyaçları olsaydı onlar da yaparlardı. Bugünkü gök bilimi, bugünkü matematik, fizik, kimya, bugünkü sanatsal ve tarih çalışmalar, sanatsal, kültürel çalışmaların temeli hep insan varlığında şamanizm kökeninden gelmektedir. Şimdi benim elimde 5000 yıllık bir bilgi var. Bu 5000 yıl tercüme edilerek günümüze gelmiş. Ki henüz tercüme edilmemiş, daha eskiye dayanan bilgiler de var. Bu semboller, objeler, anlatım, zaten bunu zaten siz de biliyorsunuz. Mağaralarda resimler çıkıyor. İşte Afrika'nın, Amazonların ormanlarının içinde hiç akla hayale gelmeyen binalar çıkıyor, yerleşim yerleri çıkıyor, yaşam tarzları çıkıyor. Bunları görüyorsunuz. Ama bir de tarihsel bilgileri araştırın. Araştırmacılara, bilmem kazıcılara vesairecilere. Birinin savunduğu tezi öbürü savunmuyor. Yok diyor bu böyle. Öbürü kalkıyor şu şöyle. Bizden önce başka ırk vardı burada. Ve gittiler. Bunları ben ilerleyen bölümlerde paylaşacağım. Şimdi benim söylemek istediğim daha çok şey var da bizi kandırdıklarını biliyoruz. Kandırdıklarını biliyoruz derken ben şunu daha tekrar vurgulayayım. Yani ben 65 yaşındayım, yaşlı insanım. Ve hafızama geldikçe anlatma ihtiyacı duyuyorum. İnsan ilk doğduğunda 8 tane duyusu vardı. Bu niye böyle dediğimi ileride anlayacaksınız. Ve siz bana şahitlik edeceksiniz. Siz şimdi 5 duyumuzun olduğunu biliyorsunuz. Sadece 5 duyumuzun olduğunu biliyorsunuz. Zamanla 2 duyumuzu daha kaybedeceğiz. Yani şimdi 5 duyumuzdan 3 duyumuzu kaybettik. Sezi, görü ve his. Bunlar da ayrı bir duyu. Hani 6. his, 7. his vesaire derler ya. Bunlar da bizim duyularımızdı. Ya yok biz görüyoruz falan. Neyi görüyorsun? Ne kadar mesafeyi görüyorsun? Bir kartal binlerce metre yüksekliğe çıkıyor. Yerdeki bir fareyi görebiliyor. O görü sende vardı. Arkandan bunu da boş ver. Aborjinlerden bahsedeyim en basiti. Binlerce metre uzaktaki insanla telepatik enerji yoluyla birbirleriyle bağlantı kurabiliyorlar. Bugün Kızılderililer ateş yakaraktan binlerce uzaktakiyle iletişime geçebiliyorlardı. Bu doğanın ve senin sihrin. Kitaplarda hep bunların açıklaması var. Benim kitaplarımda. Şimdi Daha farklı şeyler de söyleyebilirim de bu bölümü sadece özet olarak planladığımız için sadece özetleri anlatmak ihtiyacı duyuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sen bunları hangi yetkiyle, niye dayanarak söylüyorsun? <clears throat> Çok haklısın. Bana Altaylardan günümüze kadar gelen miraslar olmasaydı ben kalkıp da sizin karşınıza geçemezdim. Kalkıp da bu böyleymiş, bu böyle böyleymiş demiyorum, bu böyle. Bu böyle. Şamanizm gerçekliği hakkında mutlak doğru insanlar var. Biz Altaylardan kovulduk. Şaman toplumu kovuldu. Neden kovuldu? Şamanizmde her türlü teknoloji vardı. Şamanizm yaşatma felsefesiyle varlığını sürdürüyordu. Onun için asla silah üretmediler. Tek hataları buydu. Ve kötülük galip geldi. Şeytan galip geldi. Şeytan diyeyim artık. Şeytan diye bir şey yok da. Beynindeki düşünce şeytandır. Doğruya yorarsan melektir. Kötü yorarsan şeytandır. Yani kötü yola uyarsın, kötü hareket yaparsın. Benim kaderim de. Hayır değil. Senin kaderin değil. Sen onu kendin seçtin. O senin seçimin. Bizi kötülük diyeyim, bizi oradan sürdü. Benim atalarımı sürdü. Sürdükten sonra farklı uygarlıklarda yaşadık. Farklı kültürlerin içinde yaşadık. Dünyanın farklı coğrafyalarına dağıldık. Onlarla asimile olduk. Onlarla gittiğimiz coğrafyalardaki insanlarla kültürle birleştik. Onların toplumuna uyduk. Kız aldık, kız verdik. Yaşam şartlarına uymak zorunda kaldık. Ve yaşamımızı idame ettirebilecek durumdayız hala. Hala özümüze, anan evimize, gelen evimize, ritüellerimize çok bağlı insanız. Hala özünü kaybetmemiş dünya üzerinde şamanlar çok. Bunu aborjinler diyebilirsin. Buna Kızılderililer diyebilirsin. Buna Afrika'nın bilmem neresindeki ilkel yerliler diyebilirsin. Zaten ilkel deniyor. Başka bir şey denmiyor. Kızılderili, ilkel büyücü ya da şarlatan ya da şovmen. Hep böyle yansıtılmadı mı? İşte bu videonun amacı da insanlığa biraz ışık tutabilmek. Şimdi diyeceğim konu şu ki, Kendi kendini tedavi edebileceğini biliyor musun? Bilmiyorsun. Niye? Seni doktora gitmeye tavsiye ettiler. İşte başın ağrıdığı zaman hemen doktora gideceksin. Karnın ağrıdığı zaman hemen doktora gideceksin. İşte bir yerin ağrıdığı zaman hemen ilaç kullanmak zorundasın. Hayır değil. Sana yaratan öyle bir beden vermiş ki derman da, rahatsızlığın da, derman da doğada vermiş. Sen kafanı çalıştırmıyorsun. Tanrı'nın verdiği doğaya inanmıyorsun. <laughs> Sağlık sistemini karıştırmayın şimdi de başımıza bela olmasınlar. İlaçlardan medet umuyorsun. Sağlık sisteminden medet umuyorsun. Senin hiçbir organın eksilmemesi lazım. Senin kan bile vermemen lazım. Neden biliyor musun? Genetiğin zayıflıyor. Cebinde 100 liran var. 50 lirana gittin attın sokağa. Kaç liran kaldı? İşte bedendeki bağışıklık sistemi de bu. Vay işte düştüm, dizim ağrıdı. Diz sıvısı dök gitti. Ben dizimden sıvı aldı. Vay işte bilmem ne oldu, benim şuramdan bunu aldı. Ya bunları doğadan çaresini bulabilirsin. Sağlık sistemi sana bir noktaya kadar faydası var. Hani sağlık sisteminin karşısında değilim, yanlış anlamayın. Bitkisel tedavi diyorum. Bakın bir sözümüz var, atasözü. Derdi veren Allah, dermanı da verir. Hayır. Allah, Tanrı, Rab ne diyorsan artık ona ben saygı duyuyorum. Asla dert vermez. Onlar hep senin seçimlerindir. Ama dermanı vermiş doğada. Sen o doğayı korursan çok sağlıklı, çok uzun ömürlü ataların gibi yaşayabilirsin. Şimdi sentetik ve kimyasal yaşamın içinde yaşamak mecburiyetindeyiz. Bundan kurtulma şansımız yok. Gidiyoruz işte virüs varmış, hadi aşı ol. Ne oldu? Kim oldu? Kim olmadı? Aşı. Hani nerede virüs? Seni bir bağışık, Tanrı seni yaratmış, bir bağışıklık sistemi oluşturmuş. Neden sen o iğneye, ilaca vesaire hemen koşup müptela oluyorsun? Tabii ki öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Bizdeki ömür cebimizdeki para gibidir. Çarçur edersek çabuk biter. İdareli kullanırsak uzun gider. Bizim ömrümüz de budur. Ha sen istersen ömrünü de uzatabilirsin. Emin olun, ömrünü sen uzatabilirsin. Bedenindeki her organı, her ağrıyan yerini kendin tedavi edebilirsin. Bunların şifresini kitaplarımda verdim. Bakın YouTube'da Şamanizm Gerçekliği diye bir sayfam var.
Orada da koca karı ilaçları denen ilk insanın tedavi yöntemleri, onları açıklamaya başladım. Şimdi 3 kitabım daha var. Yazmak üzereyim. Birisi şamanın tedavi yöntemleri. Koca karı ilaçları denen yöntemlerin tıbbi olarak da kullanıldığı tedavi yöntemleri. Tıp daha onu bilmiyor. O kadarını da bilmiyor. İkincisi tılsımlama. Hani sihir büyü değil. Öyle sihir büyü değil. Tılsım gerçektir. Enerji tılsımlayabilirsin. Yani evrene nasıl bir enerji salarsan o sana gelecektir. Ha, birine lanet okudun. O lanet sana döner. Kötü enerji. Bumerang gibi sana döner. Dönecektir de. Yani bunu kesinlikle. Evren bir enerjidir. Telefonu aldın eline, dünyanın öbür tarafında konuşuyorsun. Lan dedin. O karşıdaki lanı o duyuyor ama sen de duyuyorsun. O sana da dönüyor. Ya bunu telefon yoluyla olmasa bile zihin yoluyla sana dönüyor. O lan sen oluyorsun bir yerde. Yani kötü enerji kovabilir, kötü enerjilerden kurtulabilir. Sevdiklerine iyi dileklerle iyi tılsımlamalar yapabilirsin. Onların ömürleri üzerinde, sağlıklar üzerinde etki yapabilirsin. Tılsımlama üzerinde de bir kitabım var. Şaman Tılsımları diye. Bunların hazırlık safhasındayım. Bir de başka bir kitabım var. Reenkarne. Bunu çoğu ilk kitabımda yazdım. Şamanın Üç Yaşamı Reenkarnasyon diye. Beni bulun dedim. Reenkarne yaşayan insanlar dedim. Birkaç kişiyle de irtibata geçtik. Bunları zaman içerisinde gerçekliğini size kanıtlayacağız ve sizler bize şahitlik edeceksiniz. Yani bize değil ya, yaşamın gerçekliğine şahitlik edeceksiniz. Şamanizm yaşarken yaşatma felsefesidir. Yaşarken yok etme felsefesi değil. Biz ne yapıyoruz? Denizlerimizi tahrip ediyoruz, ormanımızı, doğamızı tahrip ediyoruz. Ne bileyim, havamızı kirletiyoruz. Bindiğimiz dalı kesiyoruz. Ha ben yok arkadaş, ben sana inanmıyorum. Ben işte doğdum, yaşadım, okudum. Büyük adam oldum. Varlığım var, malım var, mülküm var. Servetim var. Benim şamanizme ihtiyacım yok. Haklısın. Bunu diyebilirsin. Ama ben sana şunu söyleyeyim. İnsanlar öyle bir ihtiras peşinde ki kırkına kadar hırsla onu alayım, bunu yapayım, bunu edeyim.
Canını kaybediyor. Sağlığını kaybediyor. Evet, zengin oluyor, parası oluyor, pul oluyor, servet oluyor. Varlıklı bir insan oluyor ama ilaçlara muhtaç, hastalıklı bir insan olarak ölüyor. Ve kazandıklarını da yiyemiyor. Belli bir yaştan sonra o hırsla uğraşıp kazandığını doktorlara, ilaçlara yediriyor. İşte bunlardan seni kurtarmak için şamanizm gerçekliğini araştırıp özüne dönmen lazım. Hepinize teşekkür ederim.